Mafyatik eylemler oluyordu, saldırılar oluyordu. Birçok böyle hani çete kendi içlerinde savaş halindeydi. Ve o süreçte biz organizenin çok ciddi operasyonlarını görmüştük ve şunu görüyorduk artık. İşte mesela polis birini gözaltına alıyor ama bir girişleri oluyordu, bir de çıkışları oluyordu. Çıkarken bütün hepsi mum gibiydi. Hiç kimse hani polisin komutlarının dışına hani çıkmıyor, dediklerini yapıyor ve dönem dönemde birçok hani şu an hani büyük mafya babası olarak hani adlandırılan kişilerin çocuklarının oradan çıkarken yani bilgisine başvurmak için alınıyor ama çıkarken ağlayarak çıktıklarını görüyorduk. Çünkü o da hani o dönemler için söyleyeceğim. Polis bazen hani hep böyle konuşulduğu için söylüyorum, muhtemelen bir kaba tabirle birlikte belki de bir şiddet uygulaması oluyordu ve oraya hiç kimse girmek istemezdi. Poliste hani vakit geçirmek istemezdi. Hatta buna şöyle de örnek verebilirim. Belki de yine hatırlayacaklardır. Biraz da farklı bir şey olacak. Hatta o dönem Sedat Peker yurt dışındaydı. Türkiye'ye iade edilecekti. Tek bir şartla iade edilmişti. Hani kendisi pazarlıktan iade edilirken, Türkiye'ye döneceğini belirtirken, beni Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürmeyecekseniz ben teslim olacağım diyerek ve o pazarlık da gelmişti. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne teslim edilmemişti. Asayiş Şube'ye gitmişti yani.
Direkt savcılığa.
Ve oradan da savcılığa kendisi gitmişti. Evet, eskiden dediğiniz dönemlerde baktığımız zaman poliste geçirdikleri süre çok daha böyle sert olabiliyordu. Ama şu an hani baktığımız zaman çünkü şu an Avrupa Birliği uyum yasası çerçevesinde girerken sağlık raporu alıyorsun. Her gün bir sağlık raporu almak zorundasın. Eskiden böyle bir şey değildi yani. 24 saatte bir sağlık raporu almaları gerekiyor. Ve şu anda kişi ben ifade vermek istemiyorum dediğinde de polis ifadesini almadan gönderebiliyor. Ama eskiden çok böyle hani ben ifade vermek istemiyorum tabirini kullanmak kolay değildi. O yüzden ben şu anki o tabiri çok doğru bulmuyorum.
Şimdi susma hakkı diye bir şey var artık.
Tabii aynen öyle. Kişi susma hakkını kullandığında ifade vermiyor. Gidiyor savcılığa ifade veriyor. Ama eskiden böyle değildi. Polis öyle de olsa böyle de olsa bir çeşit de olsa konuşturuyordu.